Sorup duruyor insanlar birbirine, sevda nedir diye. Derler ki, bazen güne doğan güneş, bazen fallar tuttuğumuz yıldızlar, geceye düşen ay ve nihayet altından geçmeyi düşlediğimiz gökkuşağıdır sevda. Derler ki bir kuşun kanadına yüklenmiş umut, denizler üzerinde dolaşan bir salkım bulut, sahralarda bir vaha, Temmuz sıcağında esen imdat rüzgarıdır sevda. Bana anlat deselerdi sevdayı, tereddütsüz seni anlatırdım. İnsanın içine işleyen bakışındaki gizemi, kirpiklerini, gözlerini, gülünce yanaklarında açan gamzelerini, ipek benzeri tenini, kar beyaz ellerini anlatırdım. Hazan sarısı saçlarını, boyunu, posunu, endamını, işveni, büyüleyen cilveni, doyumsuz kokunu, erişilmez güzelliğini, kısaca seni anlatırdım, seni. Belki de mutlu ederdim sevdanın adını merak edenleri.